Fırtına öncesi sessizlik. Spor tarihine altın harflerle kazınmış mücadelede takımları sahada defalarca izledik.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Önemini hiç kaybetmemiş, hiç de kaybetmeyecek bir rekabete yeniden şahit olacağız. Her şeyin merkezinde ise takımların birbirine karşı kaybetme korkusu yatıyor.
Everyone, please welcome our players to the field.
Burada kazanmak bir zorunluluk. Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi.
And this is now today's lineup.
Önemli bir karşılaşma.
Eskiden dostluk derbisi diye bir şey yoktu.
Number twenty-four, Onana.
Rakipler arasındaki mücadeleyi hizada tutmak zordur. Yani ortalık darmaduman olacak demiyorum ama işlerin kızışması mümkün.
Müsabaka başladı. Trabzonspor Fenerbahçe'ye karşı. Diziliş hakkında ne söyleyebilirsin sevgili Müjdat?
Total futbolla özdeşleşmiş bir sistem. Rakip savunmayı esnetip merkezde alan yaratma fırsatı bul.
Kaleye direkten dönüyor. Nelson Semedo. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Güzel bir müdahale. Ve ileri oynadı.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Marco Asensio. Arka direğe doğru gönderdi. Kerem Aktürkoğlu offside pozisyonunda. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. İki takım da maça yüksek tempolu başladı. Umut vadeden bir pozisyon. Güzel bir, müthiş bir kafa. Gol! Trabzonspor'un golü. Basit, net ve etkili. O sadece topa yol gösterdi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
The goal scorer after thirteen minutes is number ninety-nine.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Ortaya müdahale geldi. Korner. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Topu uzaklaştırdı. Nelson Semedo. Çok iyi. Kaleciyi yokladı. Güzel hamle. İlerlemeyi başardı. Bir bir geçti. Başarabilir mi? Kusursuz bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Evet, fark iki oldu.
Takım son dakika.
İşte şu. Yeniden deniyorlar. İyi denedi.
Evet, enerjinin biraz fazla geldiği anlardan birindeyiz gibi.
Biz bile hissettik. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Muçi düdük çaldı. Faul. Ve hakem sarı kart gösteriyor. Yerde kalıyor. Canının yandığı çok belli.
Substitution on the field, number ten. Coming on the field is number eleven, Tufan.
Mustafa Eskihellaç. Sağa doğru. Açıkta yakalıyor. Ortaya nişanladı. Kaleci rakibin planını anladı.
Fenerbahçe sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Ve topu kaptırdı. Marco Asensio. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Kaleye yaklaşıyor. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Marco Asensio açıkta topla buluşuyor. Top arka direğe doğru gidiyor. Sert bir müdahale. Daha iyi paslar gördük. Top kalecide. Ozan Tufan.
Trabzonspor bu maç epeyce uzun top denedi. Sahaya bu taktikle çıktıklarını söyleyebiliriz.
Sence iyi bir strateji mi?
Pas isabeti de çok çok önemli tabii. Rakip savunmacıları kendi kalelerine döndüren bir hücum stili. Bu da defans hattı için sorunlar çıkarabiliyor.
Mustafa Eskihellaç. İlk yarının sonuna yaklaşırken hala gerideler. Düdük çalmadan bir şeyler yapabilecekler mi? Kerem Aktürkoğlu topu açıkta yakalıyor. Ve top uzaklarda. Sol kanada oynadı.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Devre arasına son beş dakika. Onuachu önünde bir boşluk buldu. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Güzel bir bitirebilecek mi? Çok az farkla.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Two added minutes has been indicated.
Mustafa Eskihellaç. Marco Asensio. Yani bu da bir seçenek. Depara kalktı. Sert bir hamle geldi. Çok sert. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
And please welcome our lads to the field.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok.
Yükseklere çıkıyor. Top ağlarda. İkinci yarıda karşılaşmaya bir anda can geldi.
Müthiş ortaya, müthiş son.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
The goal scorer for Fenerbahce after forty-seven minutes is number forty-five.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmeleri.
Şut deniyor ve top ortada.
Yani böyle bir durumda kaleciye şapka çıkarmaktan başka ne yapılabilir ki? Muhteşem bir müdahale.
Oosterwolde ön sezilerini devreye sokuyor. Mert Müldür. Davetkar bir top. Taça çıkıyor. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Ozan Tufan. Sağ kanattan heyecan veren bir koşu. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Şut şansı ve vurdu. Pek de istediğini alamıyor gibi görünüyor.
Trabzonspor güzel fırsatlar yaratmaya devam ediyor. Birini değerlendirmeyi bile başarsalar hatırı sayılır bir ivme kazanacaklar.
Kerem Aktürkoğlu. Mert Müldür. Müthiş bir çalım. Orta gönder. Marco Asensio. Ve top dışarıda. Guendouzi başarabilecek mi?
The attendance for this match was fifty-one thousand five hundred seventy-seven.
Ara pasın hareketleniyor. İlerlemenin yolunu buldu. Güzel vuruyor.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Top boşta kaldı. Evet, iki tarafta da değişiklikler var. Oyunun durduğu bu dakikalarda hakem değişikliklerin gerçekleşmesi için işaretini verdi.
Substitution on the field, number nineteen.
Takım sanki daha da kenetlenmiş gibi görünüyor.
Coming on to replace him is number nine.
Bu karşı taraf için açık bir mesaj.
Substitutions taking place.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
Marco Asensio. Marco Asensio karşılaşmaya gereken etkiyi bir türlü gösteremiyor.
Etkisini önlemeye çalışıyorlar ve görünüşe göre ellerinden geleni yapmaya hazırlar.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Ve müdahale geldi. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Marco Asensio pas yerini bulamadı. Hedefini bulamadı. Nelson Semedo. Kerem Aktürkoğlu. Ve orta geldi. Top uzaklaştırıldı.
İyi bir kontratak fırsatı.
Marco Asensio. Marco Asensio. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Fenerbahçe çok değerli bir fırsatı kaçırdı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Ozan Tufan serbest vuruş kullanacak. Hiç tereddüt etmeden elini cebine götürüyor. İkinci sarı kart kırmızıya dönüşüyor. Oyuncular çok öfkeli ama hakem hiç oralı olmuyor. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı.
Substitution on the field, number forty-two.
Maçın kalan kısmını on kişi oynayacaklar.
Coming on the field is number five, Yokuşlu. Substitution.
Pas geliyor. Orta yol bir kafa. Topu ağlarla buluşturuyor. Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor. İşi zor görünüyordu ama vazgeçmeyip doğru açıyı bulmayı başardı.
Dar açılı pozisyonda kaleci pek engel teşkil edemedi.
After eighty minutes is number thirty.
Kaleci doğru pozisyon alsaydı atılması imkansız olacak bir gol attı.
Trabzonspor farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Eh, artık son noktayı koydular demek mümkün. Bu saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum.
Aradan gönderiyor. Yine içeri oynadılar.
Fena bir deneme değildi. Birkaç teknik dokunuşla her şey daha güzel olabilir.
Fenerbahçe bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Kerem Aktürkoğlu.
Son beş dakikaya girdik. Geriye doğru güzel sıçradı. İyi kafa ama gol atamadı.
Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyor. Rakip rahat rahat top sürüp orta açamamalı.
Onuachu rakibini hızlıca geçti. Şansını deneyecek. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
There will be three minutes added time.
Defansın arkasına sola oynadı. Kerem Aktürkoğlu. Ortaya doğru kafa denedi. Bir kafa daha. Ama evet, sonuç aynı.
Fenerbahçe güzel ortalarla gol atmayı kafaya koydu. Ama artık birilerinin öne çıkması gerekiyor.
Sola doğru bir top. Bitirmek istiyor. Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Sahip oldukları gayret, çalışkanlık ve azim oldukça iyi özellikler. Başka bir gün bu özellikler onları başarıya ulaştırabilirdi ama bu maç ne yazık ki işe yaramadı. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Yenilen takım için gerçekten can yakan bir maç oldu. Her şey taraf.